Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere su pirelerini tanıtacağım. Umarım görebiliyorsunuzdur. Böyle bir altmış santimlik bir akvaryum yaptım. Isıtıcı filtre falan yok. Durağan su. Dibine toprak koydum, bitki toprağı. Dal parçalarının kabukları vardı. Suya bir sarımsı renk versin diye bunları koydum. Yosun tutmuş bakopalarım vardı. Saç sakal yosunu. Nokta yosun da vardı. Burada adi salyangozlar da var. Şu an tertemiz etmişler. Adi salyangozları da katil salyangozlarıma yem için kullanıyorum. Biraz üzücü ama. Onların da beslenmesi gerekiyor. Çok çoğaldıkları için. Su pireleri kovadaydı. Tanka aldığım zaman daha da çoğaldılar. Gözle görülür bir çoğalma var. Bunlar balıklar için Artemia'dan sonra hem üremesi kolay, yetiştirmesi kolay. Canlı yem. Şöyle biraz açıktan alayım. Yani su püresi için akvaryum kuracağım hiç <laughs> düşünmezdim ya. Ama güzel oldu. Bakın görüyorsunuz. elli altmış taneden şu an iki üç günde bu kadar hale geldiler. Budamadan kopan ufak parçalı bitkileri de attım ki salyangozlar beslenebilsin diye. Daha iyileri sizlerin olsun diye.